Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelenler için burası benim dijital günlüğüm. Genellikle sizin için öğretici ve keyifli videolar çekmeye çalışıyorum. Bugün sizlerle benden çok fazla istediğiniz YouTube'a yeni başlayanlar için tavsiyeler ve aslında YouTube'dan ne kadar bir kazanç elde ediyorum? YouTube ne işe yarıyor? Yani gerçekten bir YouTube kanalı açmalı mısınız? Yoksa açmamalı mısınız? Biraz bunun üzerinden konuşacağım. Özellikle dikkatinizi çektiğiniz bölümlere gitmeniz için videoları bölümlere ayırıyorum. Hemen şu tarafta gördüğünüz üzere istediğiniz yere, istediğiniz dakikada gidebilirsiniz. Dikkatinizi çeken yere. Ben şimdi ilk önce şundan başlıyorum. Neden bir YouTube kanalı açmalısınız? YouTube nedir? YouTube bir dijital video içerik platformu, bir sosyal medya aslında. Ve burada insanlar kendi deneyimlerini, kendi bilgi birikimlerini genellikle burada paylaşıyorlar. Ya lifestyle videolar görüyoruz ya gezi videoları görüyoruz. Ama birçok insan YouTube'u hem eğlenmek hem de bilgilenmek için kullanıyor. Aslında insanların yüz yüze gelemese bile internet ortamında videoyla sanki evine yeni birini konuk etmişçesine yeni nesil bir televizyon olarak düşünebiliriz. YouTube kanalı neden açmalısınız? YouTube kanalı bir kere sizin artık dijital kimliğiniz. Yani artık insanlar işe alımlardan tutun, yeni bir insanla tanışacağınıza kadar insanlar sizin YouTube kanalınızı izliyorlar. Instagram'ınıza bakıyorlar. Sosyal medyada neler paylaştığınıza, nelere yorum yaptığınıza bakıyorlar ve size bir not veriyorlar aslında. Burası sizin kendi dijital kimliğiniz. Hem yeni mezunların, hem öğrencilerin, hem de diğer insanların YouTube kanalı açmasını tavsiye ederim. Bu sizin güvenilirliğinizi, nasıl bir insan olduğunuzu aslında temsil etmek için de kurulmuş bir kanal gibi düşünün bunu. Nasıl yönetirseniz insanlar da sizi öyle tanıyacak. Çünkü insanlar ilk önce sizin buradaki görüntünüzü ve konuşmanızı görüyor aslında. Bu sebeple öğrencilere özellikle YouTube kanalı açmalarını, bilgilendirici içerikler üretmelerini, bilgilendirici içerikler üretmiyorlarsa lifestyle içerikler de üretebileceklerini söylüyorum. Ve şöyle de bir durum var. Bence YouTube'da bilgi veren insanlar daha da bir artı bir. Çünkü bilgi vermek, insanları yönlendirmek kimse tarafından unutulmayacak bir şey. Ama işte yediğiniz, içtiğiniz, gezdiğiniz sadece insanların kıskandıkları zaman kötü anacakları birer aslında video ya da dedikodu malzemesinden başka hiçbir şey olmuyor. Bunun haricinde diyelim ki YouTube kanalı açmaya karar verdiniz. Bu işe yeni başlıyorsunuz. Size tavsiye edebileceğim birkaç tane şey var. İlk tavsiye edeceğim şey tabii ki de görüntüyü neyle çekeceğiniz. Hangi kamerayı kullanacağınız. Eğer yeni başlıyorsanız YouTube'a bence öyle muhteşem bir kamera almanıza gerek yok. Bugün günümüzde telefonlar zaten çok iyi videolar çekebiliyorlar. Ben şu an bu videoyu OnePlus 7T telefonumla çekiyorum. Bundan önceki videolarımı Samsung Galaxy S ile çekiyordum. Yani aslında kamera olarak çok böyle performanslı olmayan fakat doğru ışıkta gerçekten iyi çekebilecek bir kamerayla çekim yapıyordum. Bunu size neden öneriyorum? Çünkü YouTube'a ilk başladığınızda videolarınızın ne kadar izlenip izleneceğini bilemeyebilirsiniz. Ya da YouTube'a uzun süre devam edip edemeyeceğinizi bilemeyebilirsiniz. Ama eğer belirli bir süre kendi telefon kameranızla çekmeye başlarsanız, şöyle eğer güzel böyle iyi izlenmeler varsa tabii ki kameraya da yatırım yapabilirsiniz. Ama diyorsanız ki Mahişekerciyim ben, bu işe profesyonel başlamak istiyorum. Ben bu işi profesyonel yapacağım. Asla da bırakmam diyorsanız ki bırakmayanı görmedim. Yani bu iş gerçekten böyle biraz performans işi, plan program işi. Şöyle ki tavsiye edebileceğim birkaç tane telefon ve birkaç tane kamera var. Bu kamera ve telefonları her yerde görmüşsünüzdür zaten. Herkes bunları öneriyor. Ben de hani kendi bildiklerimden, tavsiyelerimden ve araştırmalarımdan bahsedeceğim. Öncelikle telefondan çekim yapacaksanız OnePlus'ı şiddetle tavsiye ederim. OnePlus'ın Türkiye'de satışı yok. Sadece çok eski bir versiyonu bir pazar yerinde satılıyor. O pazar yerinin linkini aşağıda bulabilirsiniz. Hangi pazar yeri olduğunu unuttuğum için şu an söyleyemiyorum. Neden OnePlus? Aslında Çin'de üretilmiş ama Amerikan telefonu aslında baktığınızda. OnePlus hakkında bilgi almak için aşağıya bırakacağım. OnePlus'ı ben çok araştırdım. Apple'la beraber böyle performans sağlayabilecek bir telefon. Ben bu telefonu Tekno Mehmet'ten aldım. Telefonun bir garantisi yok. Ama telefonu zırhla artık koruyorum, öyle diyeyim size. Ve zaten telefon Gorilla Glass'la kaplı olduğu için de düşse de kolay kolay kırılmıyor. Maşallah. Kırılmaz inşallah. Çünkü çok sağlam da para verdik. Yani bu telefona işte 6 ay önce, 7 ay önce 3500, 3600 lira gibi bir rakam verdim. Bunu vermemin sebebi bir, iyi bir video ve fotoğraf çekiyor olması. Çünkü YouTube değil sadece, biliyorsunuz ben Instagram ve farklı mecralarda da paylaşım yapıyorum. Tam sosyal medyacı telefonu aslında OnePlus. Hem şarj uzun süre gidiyor hem de ben bir kamera alsam çok ağır olacaktı. Taşımakla uğraşacaktım, kurmakla uğraşacaktım, SD kartıyla uğraşacaktım. Hiç gerek yok. 256 GB'lık OnePlus 7T'yi aldım, rahat ettim. Ben OnePlus'a güvenmiyorum. Ben garantisiz telefon almam diyenler için de Apple tavsiye ediyorum. Apple gerçekten video içerik üreticiler için ve Instagram'a fotoğraf atanlar için 10 numara sosyal medyacı telefonlarından bir tanesidir. Hakkı Alkan'ın videolarından hangi Apple telefonu alabileceğinize bakabilirsiniz. Fakat hani iPhone X alabilirsiniz, iPhone 11 Pro alabilirsiniz, iPhone'un son sürümleri, yani hemen hemen iPhone telefonlarının hepsi çok iyi video ve fotoğraf çekiyor.
Bununla ilgili İngilizce bir şekilde işte iPhone 11 Pro vs OnePlus ya da işte iPhone 11 Pro vs işte Xiaomi Note bilmem ne yazarsanız hem video çekimi hem fotoğraf çekimi konusunda karşılaştırma videoları izleyebilirsiniz. Size tavsiyem bir ürün alacaksanız bunu İngilizce aratmanız. Ve fiyat performans arıyorsanız price and performance yazın mesela işte Xiaomi falan tarzında. İngilizce kelimelerle YouTube'da arattığınızda çok daha fazla güzel içerik videoları bulabilirsiniz. İyi incelenmiş videolar. Onun haricinde eğer ben kamera alacağım diyorsanız çok klasik işte G7X'ler var Canon'ların ya da işte EOS 50'ler var. Bunlar işte bunların ekranları dönebilir olduğu için vlogger kameraları olarak kabul ediyor. Hatta yakın zamanda EOS 50 ile ilgili işte vlogger kit falan çıktı. O seti de alabilirsiniz. Onların da fiyatları uygun. Bir de Sony, özellikle Sony video çekim konusunda 10 numara bir marka bence. Onun da video kameralarını araştırabilirsiniz. Ben kendim tavsiye ettiğim kameraların linklerini aşağıya koyacağım. Ama dediğim gibi yeni başlayanlar ve bu işi çok da profesyonel yapmayacaklar için kamera almayı tavsiye etmiyorum. Çünkü çok büyük bir yatırım bu. Bir diğer konu, bu videoyu çekerken ses kaliteniz çok önemli. Ben şu an bir yaka mikrofonu kullanıyorum. Bende 2 adet yaka mikrofonu var. Birinci yaka mikrofonum Boya'nın, şu an markasını hatırlamıyorum. L1 tarzı bir markası olması lazım. Boya'nın bu aldığım mikrofonunu aşağıya linkleyeceğim. Boya mikrofon konusunda zaten çokça duyulmuş ve bilinmiş bir marka ve gerçekten de ses kalitesi çok güzel. Şu an benim sesimi Boya mikrofondan duyuyorsunuz mesela. Eğer telefondan kayıt alıyorsanız ya da kameradan kayıt alıyorsanız harici bir mikrofonunuz da yoksa çok kaliteli bir ses performansı vermiyor. Ve bir ses ne kadar netse insanlar da o videoyu izlemeyi tercih ediyorlar. O yüzden yaka mikrofonu bu konuda çok önemli. Onun haricinde ben röportajlar için de çiftli bir yaka mikrofonu almıştım. O da çok kaliteli, güzel ses veriyor. Onun da linkini aşağıya bırakacağım. O da böyle fiyat performans ürünü. Onun haricinde diyelim ki siz videonuzu çektiniz, sesinizi mi çektiniz? Hangi programla videonuzu editleyeceksiniz? Öncelikle yeni başlayanlar için benim tavsiyem Camtasia. Camtasia çok basit bir program. Aşırı basit bir program. Ve Camtasia ile ilgili Türkçe edit videoları da bulabilirsiniz. Yani azıcık zekası olan herkes Camtasia ile video editleyebilir. Çok zor bir şey değil. Fakat böyle ahım şahım grafikli işler yapamazsınız. Benim size bu konuda tavsiye edeceğim video edit programı Premiere Pro olur. Bakın, YouTube'a girmek demek aslında yeni bir meslek demek. Siz hem SEO optimizasyonu öğreniyorsunuz. Premiere Pro ile edit yapmayı öğreniyorsunuz. İşte kapak fotoğrafı yapmayı öğreniyorsunuz. Birçok şeyi öğreniyorsunuz.
Bunların hepsi birer meslek. Sırf YouTube'dan kazanmasanız bile bunları öğrenerek sektörde para kazanabilirsiniz. Bunu talep eden insanlar var. O yüzden benim size tavsiyem Premiere Pro öğrenmeniz. Premiere Pro öğrenebilmek için aşağıya birkaç tane YouTube kanalı linki bırakacağım. Bu linklerdeki insanlar Premiere Pro ile nasıl profesyonel ve muhteşem videolar editleyebileceğinizi gösteriyorlar. Onun haricinde ben Premiere Pro'yu şöyle öğrendim. Diyelim ki green screen kullanmak istiyorum. Yani arka planımı yeşil yapıp arka planımdaki öğeleri kaldırmak istiyorum diyelim ki. Şöyle yazıyorum. How to make green screen direkt. Ya da işte ben işte ses match etmek istiyorum. How to make voice match for Premiere Pro 2019 tarzında. How to dediğimiz yani nasıl yapılır. Direkt bu. Ya da işte diyelim ki senkronizasyon programı var. How to solve synchronization problem for Premiere Pro 2019 direkt. Şimdi diyecekler ki o kadar İngilizce konuştu, sonra 2019 dedi. Onu da siz anlayın ya. Her şeyi İngilizce mi söyleyeceğiz? Neyse, yani bu tarz böyle İngilizce how to kalıbı ve aklınıza takılan problemi yazın Translate'e, kopyala yapıştır yapın. Zaten size zibilyon tane video çıkacak. İngilizce videolarda da yapacağınız tek şey dikkatli izlemek. Adamın söylediğini anlamasanız da olur. Ama bu da sizin aynı zamanda İngilizce kabiliyetinizi de geliştirecektir. Sony Vegas Pro kullananlar var. Sony Vegas Pro da aşırı profesyonel bir uygulamadır. Sizin bu edit programlarını bilgisayarınızın kaldırabilmesi için ekran kartının güçlü olması lazım. Grafik işlemcisinin güçlü olması lazım. Ben bu konuda Acer Aspire 7 kullanıyorum. Fakat Mac'ler de bu konuda çok iyi performans veriyorlar. Mac'ler tamamıyla grafikerler için yaratılmış diye düşünüyorum bazen. Video edit konusunda iMovie kullanarak muhteşem işler yapabiliyorsunuz. Premiere Pro'yu kasmadan kullanabiliyorsunuz. Onun haricinde eğer imkanınız varsa Monster bilgisayarda almanızı tavsiye ederim. Fakat Monster'lar çok ağır. Oyuncu bilgisayarları. Oyuncu bilgisayarlarının birçoğu zaten sizin videolarınızı editlemek için de kullanabileceğiniz altyapıya sahip. Ekran görüntüleri, ekran kartları yüksek, grafik işlemcileri yüksek, çok daha güçlü, kuvvetli bilgisayarlar. Bu konuya dikkat etmek lazım. Ben kendi bilgisayarımın linkini aşağıya bırakıyor olacağım. Edit programını da hallettik. Bilgisayarımızı da aldık. Peki şimdi ne yapacağız? Videomu çektim, editledim, sesini koydum, güzel grafiklerle besledim. Hatta bu videoları nasıl yapabileceğime dair videoları da izledim. Eğitim de aldım, kestim, biçtim ve sonunda nihayet bunu YouTube'a yükleyeceğim. Öncelikle YouTube'a yüklerken dikkat etmeniz gereken şeyler şu. YouTube kendi başına bir ders. Gerçekten öyle. Afgan Resulov'un YouTube'a yeni başlayanlar ya da YouTube'dan para kazanma rehberi videolarını ücretsiz izleyebilirsiniz. Ya da Udemy'den 30 lira gibi bir fiyata bu eğitimi satın alabilirsiniz. Muhtemelen eğitimin içerisinde çok daha güncel şeyler bulunduruyorlar ama eğitim satın almak istemiyorsanız da yine internete YouTube dersleri yazdığınızda o videonuzun daha çok izlenmesi için neler yapabileceğinizi, başlıklarını nasıl ayarlayabileceğinizi, içeriği nasıl yazacağınızı, her şeyi öğrenebilirsiniz. Bir diğer önerim vidiq kullanmanız. Bu bahsettiğim her şeyin linklerini aşağıya veriyorum. vidiq şu, sizinle aynı videolar çeken insanların hangi anahtar kelimeleri kullandığını görebiliyorsunuz. vidiq skorlarını görebiliyorsunuz. Onun haricinde rakip analizi yapabiliyorsunuz ve bunu ücretsiz de kullanabilirsiniz. Ücretsiz versiyonu zaten size her şeyi yaptırıyor. Ücretli versiyon için de aşağıya bir tane promo kodu bırakacağım. O kodla ücretsiz bir şekilde de satın alabilirsiniz vidIQ'yu. Bir aylığına yalnız. Bir aydan sonra dolar üzerinden bir ödeme yapmanız gerekiyor ve dolar biliyorsunuz ki şu an çok pahalı. Sizi biraz zorlayabilir. Fakat ücretsiz versiyonuyla da her şeyi yapabiliyorsunuz vidiq'yla. Onun haricinde kapaklarınızı güzel tasarlayın. Kapak tasarımı için Canva kullanabilirsiniz. Gene Afgan Resulov'un derslerini izleyebilirsiniz. Bir de sektörünüze karar verin. Ne çekeceksiniz siz? Teknoloji videoları mı çekeceksiniz? Lifestyle mısınız? Eğitici video kanalı mısınız? Siz nesiniz? Buna bir karar vermeniz lazım. Buna karar verdikten sonra mümkünse 4 video çekmeden önceden, yani depolu gitmeden YouTube'a başlamayın. Her hafta video çekecek şekilde ama başlangıçta elinizde de 4 tane video olacak şekilde başlayın. Depolu gidin. Çünkü bir hafta canınız istemez. O hafta depodan yersiniz. Öteki hafta canınız istemez, depoda yoksa ortada kalırsınız. İstikrar sağlayamazsınız. YouTube'dan para kazanamazsınız. YouTube'dan para kazanabilmek için bazı şartlar var. İşte onun da şartlarına YouTube'dan bakabilirsiniz. Bu şartları sağladığınızda, izlenme ve abone şartlarını sağladığınızda YouTube size AdSense hesabı açmanızı isteyecek. AdSense şu, sizin bir içerik üreticisi olarak hem web sitenizden, hem YouTube kanalınızdan, hem Google'dan reklam yerleştirerek para kazanmanızı sağlayan bir tool. Google'un tool'u. Buraya üye oluyorsunuz, hesap bilgilerinizi giriyorsunuz, size bir kod yolluyorlar. Bu kodla hesabınızı aktifleştiriyorsunuz ve hesabınız reklam almaya başlıyor. Bu kodun gelmesi yaklaşık 1,5-2 ay, hatta 3 ayı bulabiliyor. Bu kod geldikten sonra hesabınıza reklam koyabiliyorsunuz. Peki Mahişeker, sen işte 2 senedir, 3 senedir bu sektörün içerisindesin. Yarım yamalak video paylaşıyorsun. Sen ne kadar kazanıyorsun derseniz, ben her 2 ayda bir ya da 3 ayda bir 200 TL'nin üstünde bir miktar para kazanıyorum. Bu benim için çok güzel. 3 ayda bir gelen bir burs gibi bir şey. Ben konuşmasam bile benim yerime konuşan bir görüntü var. O benim yerime her şeyi anlatıyor. İnsanlar, Instagram'dakiler bir şeyler istediği zaman ben direkt o videoyu atıyorum. Ya burada bahsettim. Bunu izleyebilirsin. Buna bakabilirsin tarzında. YouTube'u düzenli götürenler için YouTube çok kazançlı bir yer.
YouTube'u düzenli götürmezseniz benim gibi, mesela ben ayda 3 dolar kazanıyorum eğer düzenli yapmazsam. Eğer düzenli paylaşımda bulunursam 10 dolar 15 dolara kadar çıkıyor aylık kazancım. Bu aralar iyice düzenli başladım. Daha da fazla kazanacağımı düşünüyorum YouTube'dan. Ama benim için önemli olan şey aslında para kazanmak değil. Burası dediğim gibi sizin dijital bir günlüğünüz. Burada insanlara yardım edenlerin bir yere gelebileceğini düşünüyorum ben. Ve ben içerik üretmeyi de seviyorum. Hoşuma gidiyor. Yeni bir eve taşındım. Yeni işte duvar dizaynları yapmaya çalışıyorum. Odamı düzenlemeye çalışıyorum. Kendi kendime uğraşıyorum işte. Hoşuma gidiyor buralarda olmak. Çok da faydalı. Çok da tavsiye ederim. Umarım sizin için faydalı bir içerik olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve beni Instagram'dan ve buradan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.